İşte medeniyet, bütün cemiyat-ı hayriye ile ve ahlaki mektepleriyle ve şedid inzibat ve nizamatıyla beşerin o iki tabakasını musalaha edemediği gibi hayat-ı beşerin iki müthiş yarasını tedavi edememiştir. Kur'an birinci kelimeyi esasından vücubu zekat ile kal eder, tedavi eder.
Ben tok olduktan sonra başkası açlıktan ölse bana ne? Bunun tek çaresi zekattır. Bir tek çaresi var. İkinci, ikinci çaresi yoktur. Vergi mergi bilmem ne bu işin yerini tutmaz. Zekat. Allah namına fakirin hakkını kendi malının içerisinden çıkarıp devlete verecek. Devlet de inzibatıyla, tam tespitiyle, isabetli kararlarıyla fakir fukaraya dağıtacaktır bunu. Bunun başka çaresi yok. Birincisi bu, zekat, vücubu zekat. İkincisi
İki, ikinci kelimenin esasını
hürmet-i riba ile
hürmet-i riba ile
şey yasak, faiz yasak. Faiz yasak. Faiz yasak. Bankalarla emiyor. Vücudun kanını emiyor. Faizi düşürmekle olmaz. Bilemiyorum yani bu e, olduğun yerden konuşmak kolay oluyor tabii. Bizim için şimdi biz burada oturmuşuz. Hiçbir mesuliyetimiz yok yani. Sık sıkabildiğin kadar. Doğru da konuş, öbürünü de konuş, serbestsin ama öyle değil yani. Devlette olunca insan demek değişik oluyor. Öyle insan devlette olunca demek değişik oluyor. Ama bir birçok hadiselerde de şahit olduk ki devlet bir fırsattır. Onu kullandın, kullandın, kullanmadın elden uçtu mu bitti o iş. Artık geçti. Birisi vardı. Maalesef onu alıp Feyzi Efendi Hazretlerine de götürdük. Dahiliye vekiliydi. Bir tarihte. Risale-i Nur'a birinci günden itibaren, Halk Partisi devri dahil, birinci günden itibaren onun bakanlığı zamanınkinden daha aşağı, daha alçak, daha şeni bir hakaret yapılmamıştır.
Onun zamanında yapılan hakaret kadar düşük, ahlaksız, terbiyesiz, seviyesiz hiçbir hakaret yapılmamıştır. O kendini bir şey zannediyordu. O eline geçen fırsatı ebedi elinde kalacak zannediyordu. Ama eloğlu durmuyor ki. Onu öyle bir oyuna getirdiler ki, güya Risale-i Nur talebesi öyle bir oyuna getirdiler ki hiçbir devirde Risale-i Nur'a yapılmayan hakaret onun devrinde yapıldı. Onun için fırsat bilmek lazım. Yani devlet ele geçince hani kadıya mülk değil diyorlar ya, şey mahkeme kadıya mülk değil. Burası da öyle. Yani insan biraz toleranslı düşünmek istiyor ama ya şu memleketin yüzde doksanı, doksan beşi, doksan dokuzu Müslüman diyorlar. Bu nispete her yere yay yani. Sanayisi de öyledir, ziraatı da öyledir, oru da öyledir, oru da öyle, orada da öyledir. Yani şimdi çiftçiye şey veriyor, kredi veriyor. Ee, karşılıksız bir kredi veriyor. Yahut da ne, bir kredi veriyor. Yüzde beş faiz, yüzde iki faiz, yüzde sıfır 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 bir desen yine Müslümana haram kardeşim. Adını faiz koydun mu haram. E bu milletin yüzde doksan dokuzu Müslüman. Alıyor, alıyor, kesin mecbur zannediyor, alıyor ama vicdanı onu rahat bırakmıyor. O şumluk ne malında bereket bırakıyor, ne hareketinde isabet bırakıyor, ne huzur bırakıyor. Yani bir Müslümanı zaten gırtlağına girdi mi bitiriyor işi. Bundan da kurtuluşun çaresi yok. E sen de buradasın be kardeşim, yani elinde imkan var. Kimse gelip de sen niye bunlara e, faiz isteyene faiz ver, faizsiz isteyene faizsiz ver. Bu kadar ağırdan almaları düşündürücü bir şey yani. Ya insan rahatsız ediyor yani. Ne kadar tasvip etsek, ne kadar destek versek ki desteğimiz yine gevşemiş değildir. Ama niye böyle yapıyorlar bunlar yani? Niye böyle yapıyorlar yani? Niye böyle yapıyorlar yani? Yani çiftçiye verdiği krediyi, şeye, sanayiciye verdiği krediyi ikiye bölse, isteyen faizlisini alsın, isteyen faizsizini alsın dese. Bir şey mi olur yani? Avrupa gelip bunların yakasına mı yapışır? Sen niye böyle ettin diye. Bir devletsin ya.
Hulasa faizi kaldırmanın, kaldırmaktan başka beşeri sulh etmenin çaresi yok. İki şey. Biri ehal, şey, e, zekatın umumi bir şekilde tatbik edilmesi, umumileştirilmesi. İkincisi faizi kökünden kaldırmaktır. Faiz girdiği yerde emer. Bütün sistem faize çalışıyor. Bütün sistem. Faize çalışmayan hiçbir yer yok, hiçbir hiçbir sistem yok. Adam orada kurmuş tezgahını, bıçak biliyor, o da faize çalışıyor. Hiç çaresi yok yani. Türkiye'de kaç tane işte belli başlı iki üç tane banka var. Onlar yiyorlar. Faiz çekiyor. Kanını emiyor millet. Evet.
İkinci kelimenin esasını hurmet-i riba ile kal edip tedavi eder. Evet, ayet-i Kur'aniye alem kapısında durup ribaya yasaktır der. Evet, ayet-i Kur'aniye
Şimdi bu şey de bu kafirler çok dehşetli çalışıyorlar. İngiliz var ya, İngiliz. Bunlar bunların e, zındıka komitesinin işi gücü İslami en ufak hareketin termometresine bakıp tedbirini almaktır. En ufak, dünyadaki en ufak hareket. En ufak hareket. Şimdi buraya <clears throat> birisi, Müslümanlara yakın birisi devlet başkanı bilmem ne oldu mu var ya, ona öyle meşgaleler buluyorlar ki, yani adam devletin varlığıyla senin faizini düşünmek arasında muhayyer bırakılıyor yani. Elbette devletin, devletin bekası diyor yani. Aynen Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri, Risale-i Nur'da sadakati sabit görülen talebelere başka yollarla engel oluyorlar diyor. Mesela adam bir yerde çalışıyor, ona fazla mesai veriyorlar. Diyorlar ki biz bu işleri bitiremiyoruz, sen fazla çalış, al paranı. İşçi memur da buna tav oluyor. Bir adamın faturasını karşılayamıyor. Yani fazla mesai avantajdır yani. Lütuftur. Hemen atlıyor üzerine. O fazla mesaiden dolayı Risale-i Nur hizmeti geri kalıyor. Kur'an hizmeti geri kalıyor.
Her türlü istifade ediyorlar yani her türlü. Çalışkansa öyle yapıyorlar. Tembelse başka türlü yapıyorlar. Sana diyor biz bir avantajdan şey çıkardık. Seyahat çıkarttık. Hadi git seyahat yap. Tembel, temperver, çalışkan, herkesin nabzına göre. Şimdi e, herhalde bu birilerinin böyle kadın hakları, kadın hakları falan kadına bir zaafı var herhalde, bir şey var, bir, bir pislik var işin içerisinde. Ya bu kadar millet, insanlar bağırıyor, bu insanlar helak oldu gidiyor, yıkıntı gidiyor. Yani Türkiye yıkılıya, yıkıntıya gidiyor. Kimsenin kılı kıpırdamıyor yani. Ne oluyor be? Ne oluyor? Kimse bir şey yapmıyor yani. Ne iştir anlamıyorum. Aile, aile devletin temelidir. Aile devletin temelidir. Bu yıkılırsa devlet ayakta duramaz. Kadın giderse medeniyet gider. Devlet gider, nizam gider. Kadın gitti mi hiçbir şey kalmaz geriye. Bir medeniyetin kadını çöktü mü, medeniyette bir şey kalmaz artık. Kadın, kadın gitti mi medeniyet gider. Ne iştir anlayamıyorum. Demek ki insan oraya çıkınca bu zındıka komitesi bunlara öyle meşgaleler buluyor ki işin aslını düşünmek imkanı bırakmıyorlar bunlara yani. Yani bunların hüsnü niyetinden şüphe etmek mümkün değil. Ama yapılan epeyce büyük temel hareketlerden sonra acayip bir tavsama var yani. Acayip bir gerileme, bir atalet, durumu muhafaza. Çok büyük yanlış. Elden gider bu. Kimsenin elinde kalmaz. Ondan sonra vahasafa, vahasrata dersin. E neye yarar ki? Millet de belasını bulur, sen de belanı bulursun. Allah istikamet vere. Allah ayıklık vere. Samimiyetlerine inanıyoruz. Fakat karşı cephe çok dessas. Ve maalesef burada da o dessaslığa mukabele edecek samimi adam yok. Samimi adam yok. Bu şey de biz yetmiş altıda şeye gittik. İlk hacımız yetmiş altıda oldu. Orada yanımızda bir iyi Arapça bilen vardı. Said abinin kayınbiraderi Yasin vardı. Onların ana lisanı Arapça. Hem ami hem fasih güzel Arapça konuşanlar, konuşurlar onlar. Bitlis'te.
E oradan o haberler çok güzel alıyorduk yani. O Suud'daki haberler falan. Bu o zaman Kral Faysal vardı başta. Allah ona rahmet etsin. Onların içerisinde istikametliydi o adam. Bir tek o çıktı. Onu da öldürdüler. O Kral Faysal ayda bir, iki ayda bir, on beşte bir ihtiyaç hissettikçe çöldeki ahbaplarını saraya davet edermiş. Ayrıca o çöldeki ahbaplarına da selahiyet vermiş. Davete ihtiyaç yok. İstediğiniz zaman sarayın kapısını çalın demiş. Anlattı o Yasin oradaki haberlerden. Diyor adamlar tam bedevi. Çadır, çadır adamı. Tam bedevi. Ama Faysal'ın ilk arkadaşları. Faysal'ın ilk arkadaşları. Tam bedevi. Geliyorlar diyorlar, diyor Yasin <laughs> diyor, o elindeki değneklerle sarayın kapısına güm güm güm. La Faysal, Faysal neredesin? Adam kopmamış. Arkadaşlarından kopmamış. İlk, ilk nüveden kopmamış. İlk nüveden koparsa birisi Amerikan ajanı olur senin yanında başbakanlık yapar. Birisi İngiliz ajanı olur senin yanında Maliye Bakanlığı yapar. Birisi bilmem ne olur. Birisini reis cumhur seçtirir, teki çıkar. Nüveden kopmamak lazım. İlk, ilk, birinci gün. İlk, şu cemaat var ya, ha bu cemaattan kopmamak lazım. Nereye gidersin git. Bu cemaattan kopmamak lazım. Çünkü bunlar hasbidir. Bunlar hasbidir. Bunlar yanlışını söylerler senin. Kalbidir. İhtar ederler. Yönlendirirler seni. Yanlıştan döndürürler seni. Ama ondan sonrakilerin dibi doğru belli olmaz. Ve hiçbiri de sağlam çıkmaz. Bakıyorsun suratına. Hiçbir sebep yok ha. Hiçbir sebep yok yani. Bakıyorsun suratına. Bir Müslüman Müslümandan nefret eder mi? Bakıyorsun adam nefret ediyor ya. İlk gördüğün anda nefret ediyorsun adamdan. Suratını gördün mü? Nefret ediyor adam ya. En selahiyetli yere gelmiş. Kalp kabul etmiyor, ha. Kalp reddediyor. Faysal gibi Bedevilerden kopmamak lazım. Adam istikametini şey yaptı. O Faysal istikametini bozmadı. Vehhabiye girmedi o. O Vehhabiliği ehli sünnete adapte etmeye çalıştı. Başladı. O tesbihatların, zikirleri vesaireleri yavaş yavaş e, adapte etmeye başladı. Baktılar ki haricilik gidiyor, Vehhabilik gidiyor. Yeğenine bayram e, ziyaretinde öldürttürdüler onu. Hemen biz geldikten sonra bayram ziyaretinde öldürdüler onu. Şehit ettiler. Allah ümmet-i Muhammed'in ümidini boşa götürmeye.
Amin.
Çok muzdaribiz yani. Çok muzdaribiz. Ümmet bir ümide kapıldı, bir hevese kapıldı, bir Allah'ım sana şükürler olsun dedi. Allah bizi hacil etmeye yine. Allah bizi ümitsizliğe düşürmeye.
Amin.
Ya. Allah bunlara istikamet vere, akıl fikir vere, ellerindeki imkanları fırsat bileler.
Amin.
Uçup gider, uçup gider. Başkanın üç senesi gitmiş, iki senesi kaldı. Daha göz yeni yeni başkan oldu yani. Üç sene gitmiş. İşte bu. Üç senede ne yaptıysa iki senede onu yapar. Çok büyük işler yaptılar. Çok büyük işler yaptılar. Allah'ın inayetiyle çok büyük işler yaptılar İslam'ın lehine. Devamını bekliyoruz. Allah'tan istiyoruz. Allah yanlışa düşürmüyor.